Anne, yani pirinç, pirinci ayıklamamışın, taş çıktı, dolgum kırıldı ya.
Ay yavrum. Aa, yalan.
Yemin ediyorum bak.
Hani? Ayıkladım mı?
Bak. Ah.
Bakayım.
Ayıklamamışsın.
Aydın ne kadar iyi. Ay ben beyaz taşları ondan görmemişim.
Ay kırıldı, ne yapacağım ben burada ya?
Bakayım. Bakayım.
Millet diyor ki, haklısın Aydın, o bibloları bir şekilde yavaş yavaş yok et çöpe diyor.
Ha. Şimdi biblo lafını açma zaten şey her geldi.
Ne alakası var, kötü bir şey değil ki. Bibloları yok et yavaş yavaş, haklısın diyor.
Senin sesini duyuyor.
Ben tansiyonunu ölçüyorum.
Yok be, ben ölçerim, bir şeyim yok.
Aa, ölçeceğim, çimtiklendim.
Ama sana da bir laf.
Nerede ma alet?
Galiba şurada. Orada değil. Bu tarafta.
Öbür taraf. Heh.
Ee,
Niye şimdi sen sinirlenme, rahat. Ne diyeceksin? Ne diyeceksin? Bir daha.
deli bir oğlum var.
Aa, bana.
E ne yapayım?
Ay ben bir, ben
Bağırılır. Annene bağırırım, duydular.
bağırmadım, sadece sesimi biraz.
O kart sesin nasıl duyuldu, nasıl?
Alnımdan akan terleri gördün mü?
E gördüğüm ne olur?
Emek onlar, emek.
Allah'ım.
Android. Tak. Tak. Ne birdenbire ne geldi sana?
Ben niye hep evdeyim dedim, böyle devamlı yemek yapıyorum, denize inmiyorum daha fazla. Hizmetçi ruhlu oldum.
Ha dedim bir anda.
Birden ben mayomu giydim, yeni mayomu ve gidiyorum.
Ha. <laughs> Denize gel.
Bir elimi yüzümü yıkayayım bari, bir şey yapayım. Aa, sıkıldım.
Tamam.
Yemeğe bakarsın sen, et pişiyor.
Ha ben de geliyorum aşağıya. Tam dişlerin pırıl pırıl mı oldu aşkım senin? Check-up'ın yine yapıldı da tertemiz mi çıktı güzel kızım?
Bunun hiç yapılmıyor bir şey, bir garibim.
Onun da yapılacak şimdi, sıra onda. Angel.
Yani bak
Angel. Kuzular, kuzular, kıymetlilerim benim onlar.
şey, kuzu bunlar. Kuzu beyaz.
Canlarım benim, aşkım benim.
Ey be. Evet, bu ne? Yani diyorsun bir girdim o suya, bir rahatladım.
Tabii attım.
Bir de sanki bir böyle bir çıktım, bir hava yaptın kumda.
Yok canım, ben, benim artık havam kaldı seksen yaşında.
E niye hala havalısın kız?
Yok Aydın, vallahi değil. Ben yok, kilo aldım, hiç istemiyorum bile mayoyla ama.
Yemin ediyorum kötü durmuyor. O du- Ben bugün
Ha. Evet.
manikür ve pedikür. Sonra saçlar da kesilecek.
E şeye ne zaman gideceksin? Aydın, şeye ne zaman?
Ha? Anne bugün biz marinaya gidelim.
Ben bilmem.
Bugün mü? İstiyorsan bugün, yarın hiç olmaz.
Sen niye? Yarın ne var?
Pazar var, ay.
Ay ben yarın git.
Herkes diyor ki günaydın bu arada yavru kuşum.
Hı. Günaydın yavrum.
Şey, bigudisiz şelale hiç güzel olmuyor. Bigudi ona ve saç çok yakışıyor.
Çok yakışıyor.
Bugün sar kafanı.
Tamam.
Ondan sonra ne diyecektim, bir şey daha diyecektim. Bugün hiç böyle kahvaltı edesim daha tıkanık vücudum, niye? Dondurmalar <laughs> bizi biraz gerçekten mi?
Ben yemedim. Biraz böyle boğazım yanıyor gibiydi. Şimdi yok.
Ha.
Ama korktum. Buzluk da.
Şimdi merak ettim, ne oldu? Bir fenalaştın, attın kendine.
Ha işte şey, ha dedim ben.
<laughs> Sana bir şey oldu, al. Ha bir de yer. <laughs> Ay bakayım yelpazene.
Hep sen getirdin.
Demek sana öyle bir geldiler.
Ben deli miyim dedim, habire yemek yapıyorum.
<laughs> Ay.
Daha dedim denizin ucuna gitmedim.
E ne yaptın? Bugün babamın usulü.
Evet.
Şey, şekerli yoğurarak yapıyorsun. Ha?
Evet.
Tamam. Çok yapalım. Hep içelim. Sabah başlayalım. İçelim, işeyelim, <laughs> içelim. E ne var, ayıp mı?
Ayıp.
Çişe gitmek. Ayıp mı?
Ayıp.
E sinirlerimize iyi. Şimdi ben planlarımı yapıyorum. Sabahleyin. Erkenden mis gibi atacağım, yüzeceğim. Hiç kalabalık olmuyor. Bir de akşamüstü. Hiç havlumu alacağım, çıkacağım. En güzeli. Şu güzellik bu saatte daha insanlar kahvaltı ederken ben mis gibi güneşimi de alırım.
Mis gibi denizime de girerim. Oh. Ben sabahları da limonataya başladım.
Tamam, şimdi yine yapalım.
Bakayım.
Hı, koydum ya.
Şekerine.
Karıştır, daha erimedi.
Hmm. Çok su doldurmuşum.
Sen işte onu
Ha.
yapamadın. Az az koyacaktık suyunu. Neyse şey çok limon koydum, dört beş tane. Önce limon.
Ay şu limonatanın tarifini de sormayın arkadaşlar. Yani su gerek yok.
Ha, diyorsan öyle evlat.
Çok canım isterse bir de yanına akşam daha acıkırsam kendime salata yaparım güzel domatesli. Onu yerim.
Tamam evladım.
Yani acıkmıyor. Ay anne beni övüyordun hakikaten diyordun. Ne oldu bir daha söyle.
Anneciğim tabii kilo vermeye başladı.
Zayıf. Ay şimdi.
Ee,
İnce görünüyorum yani.
evet, evet maşallah.
Ay çok teşekkür ederim.
Maşallah. Bir de güzel giyinsen daha ince.
Çok güzel. Yok.
Aydın sen bol giyiyorsun daha şişman göz. Sen böyle incecik giyinsen daha zayıf duruyorsun.
Şelale bugün durgunsun böyle.
Böyle bir keyfim başım dönüyor gibi.
Aa.
Çok hafif ama böyle bir salaklı.
Tansiyonunu ölçeyim hemen.
Ha?
Tansiyonunu ölçeyim.
Ölçerim.
Yo hemen ölçeyim. Ne alaka?
Ben ölçerim canım. Ama tansiyonum iyi.
E bakarım şimdi. Allah Allah.
Ee, olacak.